İşte 1000rr burada. Çünkü iyi bir para gidecek. Bir ev parası gidiyor. Oğlum <laughs> sonu yok harbiden. Açtıkça gidiyor lan. Bu nasıl bir makine? Orada görüşürüz artık. Evet dostlar. Saat gece şöyle göstereyim 1:30. Nereye gidiyoruz? Eskişehir'e gidiyoruz. Burada Faruk var. Burada Doğan var. Burada da Emrah abi var. Emrah abiye 1000rr alacağız. Repsol. Saat 1:30'da çıktık yola, Eskişehir'e doğru gidiyoruz. İşte alacağız. Sıkıntısı çıkmazsa eğer, umarım ki çıkmaz. Çünkü iyi bir para gidecek. Bir ev parası gidiyor. Değil mi? Bir ev parası gidecek işte. Temiz baktık, güzel işte, anlaştık ettik. Alıp geleceğiz. Yol böyle. Artık ara ara açar gösteririm. Gece 1:30 ortalama 4 saat sürse 5:30-6 gibi sabahleyin Eskişehir'deyiz. Ara ara açarım böyle videoyu. O ara şey yaparız. Bakarız ters. Şu an tipim nasıl bilmiyorum ya. Biliyorsunuz askerden yeni geldik. Bir ne kadar bir hafta falan oldu. Sakallar anca uzadı. Saçlar hala kötü yani. Kısa. Şimdi neredeyiz? Benzin aldık. Benzin değil aslında, tüpü doldurduk. Böyle. İşte gidiyoruz. Ne kadar yolumuz var? Bir 4 saat falan yolumuz var. 4-4,5 saat yol. Temiz güzel duruyor. Ben beğendim açıkçası. Motorda inşallah bir şey çıkmazsa alıp geleceğiz. Gelirken de bir sürüş yapacağız tabii. Gitmeden önce işte şöyle bir size kesit kesit bir şeyler koyayım dedim işte. Yolda giderken de açalım. Biraz bir şeyler yaparız, muhabbet falan ederiz. Böyle. Şimdilik bay bay. Evet dostlar, şöyle bir yerlerdeyiz. Şu an Kütahya'yı geçtik. <clears throat> Gidiyoruz. 2 saate yakın bir şeyimiz var. Saat 7.30'da falan orada olacağız. Hava buz gibi. Sivit falan giydim. Zaten ceketle kazak giydik. Buz gibi yani hava. Hiç yazla falan alakası yok. İşte 7.30'da orada oluruz. Kahvaltı falan cart curt bir şeyler yapıp devam ederiz. Orada görüşürüz artık. Neredeyiz?
Dağdayız lan. <laughs>
Geldik. Evet. Eskişehir'deyiz. Şimdi bir çorba içeceğiz.
Evet. Muradımıza erdik. Hava buz.
Sonunda.
Bir de motorla gelecektik.
Bayağı soğuk.
İyi ki motorla gelmedik.
Ceketle duracağız. Motor ceketiyle. Motorla gelseydik var ya bitmiştik ya. Büyük bir ihtimal gelemezdik.
Biz var ya mağaranın birinde şey yapardık.
Hani ateş yakmış, ateş yakmış bekliyorduk.
Ateş mateş. Bir bismillah deseydin direkt videoya girmişsin.
Direkt başladık. Şimdi bir çorba içeceğiz. Hoş bulduk. Buradaki tırnaklarda köy mü var acaba? Tam yerini okuyorum.
Onun dışında ciddi bir şey görmedim ama topuz ve orijinallerini almak gerekiyor.
Aynı zaten sen de abi.
Şimdi bir ekspertiz şeyi almamız numarası.
Kullanıyor şimdi bunlar çok yol da yok herhalde.
Yok, bizim Eskişehir'de çok yol yok ya.
İşte İzmir öyle değil. Ben motor şey
Aynen İzmir. Göktuğ motorun başına motor. Motocity'de Eskişehir. Öyle. Ne düşünüyorsun?
Göktuğ'yla uğraşıyorum.
Yine ne saplıyor?
İşte 1000RR burada. Emre abinin 1000RR'ı. Şimdi onunla biraz gazlayacağız. Bakalım nasıl bir makina. Bakalım nasıl bir şey. Haydi bismillah dostlar. Umarım açı falan iyidir. Yemin ediyorum yani hiç bakmadım açı iyi mi değil mi. Direkt çıktık yapıştırdık yani. Woo! Oğlum makine gidiyor ha. Daha hiçbir şey yapmadım bu arada, makine gidiyor diyorum. <laughs> Ama o gücü hissettim yani, gidiyor. Bakalım nasıl bir şey arkadaşlar. Yani 1000RR'la daha önce kullandım da 1000RR. Bu kadar uzun süre uzun yolda yani hiç yapıştırma şeyim olmadı. Fırsatım olmadı. <coughs> Şu an öyle bir fırsatımız var. Bakalım nasıl gidiyor yani. Şu yol bir düzelsin de devrini vereceğim. <laughs> Bakalım nasıl gidiyor. Yollar şu anda biraz virajlı gördüğünüz üzere. Biraz düzelsin bakalım yollar nasıl arkadaşlar. Ses nasıl ses? Egzoz sesi nasıl dostlarım? Mükemmel değil mi? Bence de öyle. Oğlum bu manyak bir şey lan bu. Nasıl gidiyor oğlum bu? Sonu yok lan bu hızın. Oğlum <laughs> sonu yok harbiden. Açtıkça gidiyor lan. Bu nasıl bir makine? <laughs> Acayip bir şey. Yani gazı veriyorsun, gidiyor. Veriyorsun, gidiyor. Hiç tamam yeter buraya kadar demiyor yani. Ben anlamadım. <laughs> Abi acayip bir güç var ya. Acayip. Oha. Biz bununla var ya bir şey diyeyim mi? 3 depoya falan gidelim. Bilmiyorum şu an kaç yaptım yani. 240 falan yaptım sanırım. 250 liraya yakın. Aşırı gidiyor. Yani sonu yok diyorum ya, bitmiyor. Gazı açtıkça süreti artıyor. 2.99'u görmedik ama yapmayacağım yani. 2.99'u zorlamaya gerek yok. Ama acayip gidiyor. Yani böyle bir ivmelenme yok yani ya.
Bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir motor ya? Yani şu yol arkadaşlar 4 saat yok 5 saat falan. Yani biz tın tın geldik yorulmadan. Kaç saat? 6 saate geldik neredeyse. Yani ben bununla 3 saate giderim. Ciddi diyorum, 3 saate giderim. Hadi. Yok oldun. Yok oldun Opel. Şunu biz bir geçelim ya. Volvo'ymuş lan, ne Opel'i. Şunu biz bir delelim arkadaşlar. Yani çok da düşük vitesle gitmiyorum. Hep yüksek vitesteyim, görüyorsunuz. Ama o kadar bir güç var ki. Ananı. Kaza yapacaksın lan. Abi bu tırlar neyin derdinde ya? Yol verin işte. Solda ne işi var bunların ya? Oğlum bu süren kadın mı acaba? Ben şimdi arkadaşlar yolları bilmediğimden çok tapagaz gitmiyorum. Yani sonunu gördüğüm yollara girerim anca. Sonunu görmediğim yerlere girmem. Bir bakalım, ikinci viteste gazla almayı deneyeceğim. Tekere. Pek akıl kârı değil ama olsun. Ya çok güzelsin ama ya. Lanet olsun ya. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Bu güzellik ile video istiyorsanız yorumlarda belirtin. <laughs> Şu an neredeyiz? Eskişehir yolundayız. İzmir'e doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir 5 saatlik yolumuz var dostlar. Akşama doğru İzmir'de oluruz. Yani şu an hislerimi tam olarak yansıtamıyorum. Çünkü yola odaklanmam gerekiyor. Arkada saplamam gereken adamlar var. Yani böyle bir ivmelenme yok ya. Ya şimdi yolları da tanımadığım için dostlar düzgün basamıyorum. Birden viraj daralır, bir şey olur.
Yani düz yolda birden viraj gelir, Allah korusun. Çok fazla riske atmak istemiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Böyle videolara devam için takipte kalın. Değişik değişik güzel güzel videolar geliyor. Bu arada arkadaşlar bunların arka freni çok zayıf. Ben alışık değilim. Arka freni zayıf olan motora alışık değilim. Bunlar spor makine olduğu için zayıf yani bayağı. O yüzden ön freni iyi kullanmak gerekiyor. Onda da virajla falan vesaire ekstra dikkat etmek lazım. Yoksa iyi hoş şeyler olmaz yani. Allah korusun tabi. Abi gaz açtıkça makine seni geriye itiyor. Bir G kuvveti yiyorsun. Ya bu zaten birinci viteste dostlar 170 falan yapıyor. Şu an tın tın gidiyorum. Neden? Yolumuz uzun daha. Kendimizi yormamıza gerek yok. Kısa bir mesafe değil ki hani basa basa gidelim. Koskoca 5 saat falan var. O yüzden kendimizi yormayalım. Artık yolda devam ederiz. Hala yoldayız gerçi de. Benzin falan alırken devam ederiz artık. Gerçekten çok rahat motor. 1000 cc'ler arasında inanılmaz rahat. Yani ben bundan başka 1000 cc hani Naked kullandım da MT-10 falan. Racing 1000 cc 1000RR kullandım. Sadece bu değil. 3 farklı 1000RR kullandım. Gerçekten çok rahat. Çok güzel motor ya. İnanılmaz güzel. Gerçekten şu dönemde alınabilecek 1000 cc motorlar arasında bence başı çekiyor. Hani ben hıza odaklanmıyorum. Odaklandığım nokta hani fiyatı olur, parçaları olur, ondan sonra yakıtı olur ve oturuş pozisyonu vesaire olur. Gerçekten bence başı çekiyor abi. Hem rahat hem az yakıyor hem parçası nispeten diğerlerine göre ucuz ve bence güzel gidiyor ya. Şimdi ne aradığına bağlı. Bir ZX-10'la Ducati ile kıyaslamıyorum. Gerçekten bence gidiyor ya. İdeal yani. Yani şu dönemde dediğim gibi alınabilecek sayılı mantıklı motorlar arasında çok beğendim. Bakalım az kaldı. İnşallah biz de alacağız. Orada ne var lan? Teker deneyecektim ya.
Just to get to you. The days are long and nights might break me, but I stand by you. It could take a million days, but I see it through. I climb the highest mountain, baby, just to be with you.
Motorumun şarjı çok az. Yağmura yakalandık. Deli gibi ıslandık dostlar. İleride alırız benzini. Yollar ıslak, ben ıslak, her yerim ıslak. <laughs> Kameranın da şarjı bitti. Şimdi gidiyoruz işte. Araba falan geliyor mu, gelmiyor. Biraz daha ıslanacağım çünkü dediğim gibi yollar ıslak. Ya motor falan da kirlendi. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Buraya kadar izlediysen sen adamsın. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutma. Tabii ki de abone de ol. Zili falan da açabilirsin. Evet arkadaşlar, sırılsıklam olduk. Valla bayağı bir ıslandım ya. Affedersiniz, donuma kadar ıslandım. Şu an biraz üşüyorum. Gördüğünüz gibi daha 250 kilometre yolumuz var. Yani bir 2,5 saat yolumuz var. Şu yollar biraz kurusun. Süratimi biraz arttırmak istiyorum. Yani bu gidişle çünkü bayağı bir akşam evde olacağız. O yüzden biraz artık hızlı gidelim. Üstümde kuracak şu an kıyafetler. Hasta olabilirim ki büyük bir ihtimal olacağım. Problem değil. Biz seviyoruz bu sporu. O yüzden zor şartlara da katlanıyoruz. Tatlısı motorlusu değiliz dediğim gibi. <laughs> Bakalım artık gidelim. Hızlıca gitmek istiyorum ama yani. Şunlar bir an önce üzerimde kurusun da yani üşümem belki kesilir ya. <laughs> Yollar kurusa güzel olacak, güvende hissedeceğim. Çok fazla aksiyona girmiyorum çünkü yollar ıslak arkadaşlar. Burası ne lan? Artık kameranın şarjı nereye kadar giderse. Ya dostlar, bu benim aklıma girdi bu makina. Akşam gideceğim, ilanlara bakacağım. Nasıl yaparız, nasıl alırız? Bir ton <laughs> şey düşüneceğiz. Bakalım ama alacağız, emin olun. Güzel bir tane alacağız. Süresi de çok uzak değil yani, yakın bir tarihte alacağız arkadaşlar. Bakalım, nasip kısmet diyelim, inşallah diyelim. Umarım siz de dostlar hayalini kurduğunuz, hedeflediğiniz motosikleti alırsınız. Vazgeçmeyin, hayal kurmaktan vazgeçmeyin. Yani ben küçükken dediğim yani nasıl diyeyim? Küçükken ya. Ben küçükken bu motorun hayalini kuruyordum. Altın Elbiseli adını izleyerek gerçekten hani 15 yaşımdan beri falan izliyorum sanırım. Ve şu an onun oturduğu selede oturuyorum. Onun tuttuğu gidonu tutuyorum. Bu gerçekten bambaşka bir şey. Ve kısa bir sürede inşallah bu motora da sahip olacağım. Yani onun dediğim hani aynı motor yani. Onun motoruna tabii ki almayacağız. Alamayız yani. Çalındı gitti biliyorsunuz. Rahmetli Barkın Bayoğlu'nun motoru. Tın tın gidelim. Ben şu kara bulutları atlatmak istiyorum. Yani birden bastırır bastırır bir şey olur. Hiç o şeylere girmek istemiyorum. Şu an burası iki geliş tek gidiş. O tarafa geçmemem lazım. Artık şu ıslak yolları atlatalım lütfen ya. Dostlar dondum ya. Vallahi üşüdüm ya. Siz de bir videoyu beğenip bir yorum atın ya. Bir kanala abone oluver be. Hak etmedik mi be? O kadar Eskişehir'den motor aldık gidiyoruz. Sırılsıklam olduk. Daha 2,5 saat yolumuz var. Bu arada makinede arka fren yok ya.
Evet dostlarım. Bugün 1000RR'laydık. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bayıldım. Yorumlarınızı bekliyorum. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.